Selam. Macerayı başlatıyorum. Mükemmel bir yer. Burası bir Roma. Şöyle bakalım. Zamanında buralar zemin altı kaya mezarlarımış. Bakın. Şöyle gelelim. Görüyorsunuz. Ama zamanında tarif olmuş. Ortada da bir. Burası bir mükemmel bir kaya mezarmış. Şöyle geçelim. Şurada bak şimdi ne kadar mantıklı bir iş yapılmış. Bunu anlatayım size. Bakın arkadaşlar, burası kaya mezarı. Şurayı da küçük mezar yani yapıyorlarmış. Bu fakir mezarı yapıyorlarmış. Yani burayı bilemeyen, tabii zamanında kapalı burası. Sandıka mezar gibi fakir mezarı buraya koyuyormuş. Yani bunu fark edemeyen, önü kapalı orasanla bu mezarı açtığı zaman boş deyip bırakıp gidiyormuş. Gördüğünüz gibi Roma döneminde böyle mezarlar çok mevcut. Şöyle gelelim. Bakın bir sedir var, bir orada var, bir de orada var, orta boş. Tabi burası çok eski bir zamana ait bir yer. Şurası da küçük sanduka mezar dediğimiz fakir mezarmış. Burası da zengin mezarmış. Şöyle gelelim, orada daha sunaklar var, onlara da bakacağız. Şöyle. Burası da bir mezarmış. Gördüğünüz gibi ön tarafı zamanla açılmış. Bakalım üstünde sunaklarına bakalım. Değişik şuralara bakalım. Çok zaman önce burası dönem soygunu yemiş. Burada da var. Burada bir havalandırma gibi varmış. Buradan da geldiğimizde bakın. Burası ama mezar değilmiş. Burası bir yaşam yerimiş. Görüyor musunuz?
Evet, çünkü
Bura mezar değil. Şöyle geçelim. Bakalım üstünde sunaklar var mı? Şöyle. Burası mezarmış. Burası da bir mezar var. Gördüğünüz gibi. Tabi burada bir kare oyma varmış. Zamanla toprak olmuş. Şurada da bir kayaya oyulmuş. Tabi dolmuş. Burada da bir kayaya dolmuş. Kaya mezarı altta. Burada da bir mezar varmış. Burada da kanallar varmış. Bak kanallar, akıntı yönleri mezara doğru gidiyormuş. Bakın burada da sunakları varmış. Önemli bir sunak. Bakın sunak burada. Mezar nerede? Aşağıda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük sanduka mezar. Normal mezar. Ama işçilik güzelmiş. Burada sunumlar yapılıyormuş. Sunumlar burada yapıldıktan sonra bu tarafta da kanal yönü varmış. Şöyle gelelim.
Şurada da mezarlar vardır. Her mezarın ayrı sunağı olur. Bak burada da aynı. Şu işçiliğe bakın. Ne kadar güzel. Roma döneminde en iyi de bu sunak işaretlerini Roma yapıyormuş. Mükemmel sunumlar burada. Buradan aşağı iniyor. Böyle gideceğiz şimdi. Şurada da var. Şurayı da bir göstereyim de. Tamam, şurayı bir göstereyim, geleceğim. Bak burası da yeni açılmış. Bakın. Çok eski. Bak burası da aynı. Çok kapalıymış orası. Burası da bir mezar bak. İki kişilik bir mezarmış. Üst tarafta sunakları da var. Bak burada da sunakları var. Sunaklara bakın. Sunak burada. Akıntı yönü nerede? Bak şuradan yön verilmiş. Akıntı yönü nerede? Mezar orada bak. Yönler hep. Burası da bir mezar. Koridor açılmış. Önü kapalı. Gördüğünüz gibi ortadamış bununki. Sedirsiz. Burada da bayağı olmuş açıları. Burada da sunakları. Sunak büyük, küçük yön karşı. Buralar yeni mi olmuş başkan?
Oraya yeni açılmış orası.
Bura mı? Bura kuyu ama bunu boşluk bularak açmışlar da bir şey yok ki burada.
Bak şurada güzel bir çocuk mezarı yapmışlar ne güzel.
Bak.
Burada güzel bir sunak var, mezar var.
Fakir mezarı o ya.
Bak bak gel gel şuna bak ya.
Sunağa bakalım. Hah.
Şuna bak ya.
Bak. Ya Roma en iyi de bu sunak işaretini Roma yapıyormuş arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz?
Bak yaşam yerlerde olduğunu nasıl belli etmişler bak.
Süper. Tabi mükemmel bir işçilik.
Akıntıya bak akıntıya.
Bunun altında da bir oda var. Burada da varmış zamanla.
Şurada bak.
Burası şeymiş ama başka. Bak. Mükemmel burası bir figürler varmış. Bak burası tapınak gibi yermiş. Burada da bir malzeme koymak için küçük çocuk mezarı varmış burada. Bak figürlere baksana burada. Bak nasıl işlenmiş görüyor musunuz? Haç işareti gibi yapılmış bak. Burası bence kilise gibi yer. Orayı bile oymuş ya. Ha bu şuraya bak ne kadar bir işçilik. Şuraya bak, boş çalışma. Burada bir mezar var mı zamanında ama burası bir tapınak gibi, kilise gibi yermiş. Mükemmel bir yer. Var mı daha buralarda? Şöyle bakalım Roma'ya. En sunağı süper yapıyor yani. Bunu nasıl yapmışlar ya, değil mi? Bak bedava burada boşluk değil mi? Şunu.
Boşluk olunca işte olmuş. Yer çökme var ya yanlarında biraz.
Boşluk olunca bir de bu kayalar bak altı oyuluyor yani.
Bak hele.
Kayanın altı güzel oyuluyor ya. O yüzden burayı kaya mezarları yapmış. Roma döneminde burada yaşam olmuş. Mükemmel bir işçilik. Bu mesela altı bizim buranın oda şu anda.
Evet.
Buranın altı oda.
Nasıl yapma oldu? İşte burada olmuş.
Şöyle bakalım, yoksa karşıya geçelim değil mi?
Evet.
Parti 2'ye geçeriz arkadaşlar. Burada da bir sunak varmış. Burası yerleşim yeriymiş, mezar değilmiş. Şurada da mezarlar var mı? Orayı da olmuş da yok. Şura yeni mi açılmış?
Burası zaten komple mezarlık da.
Bura mezarlık alanı da.
Bak şuraya kaz. Altı mezar mı?
Mezar.
Altı mezar.
Çok ama kalitesiz mezar. Fakir olanı bak hep buralar mezarlık. Şu tepe şöyle mezarlık.
Burası Roma ama.
Roma işte. Ve yerleşim yeri. Burada yeni mi başka?
Yer açmışlar buraya.
Bura yeni bak, toprak yeni. Oo, nereye inmiş? Bura yeni.
Yeri yeri.
Bak.
Vay be.
Yine çubuk işi bu. He?
Gördün mü?
Allah Allah Allah. Alta girmiş bir şey yok. Doğal. Boşluk. Bu mera mezar mı zaten bura ama sevdirdi. Mezarın altında yeni aramış he.
Ha ne çekmişler lan.
<laughs> Şura. Arkadaşlar. Şurayı da bakalım mı? Yeni mi şura?
Şuraya da bakalım.
Oo. Çukur kazmış başka. Kosefte çukuru. <laughs> Burada da bir şey yok arkadaşlar işte. Doğal boşluğu bilmediği için burada gene kazılmış. Parti 2 devam edecek. Takipte kalın. Bakalım şöyle karşıları da şöyle değil mi?
Yukarıya karşıya geçelim.
He? Şu karşıya mı?
Öbür taraf, orası güzel.
Şu karşısı güzel. Parti 2'de görüşürüz. Hoşça kalın.